Merhaba değerli izleyenler, sizleri farklı ve değerli konuklarla buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımda firma sahibi Ersoy Bey var. Kendisini biraz tanıyalım. Merhaba Ersoy Bey.
Merhabalar.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki Ersoy Turel ben. İstanbul'da yaşıyorum. İş hayatına 2002'de Kocaeli Gölcük'teki Ford Otosan fabrikasında başladım. Orada ilk Ford Üretim Sistemi ekibinde görev alıp yalın üretim sistemini öğrendim. Ford'dan sonra Kale Kilit, Asaş Alüminyum, Standart Profil, Teksan Jeneratör, Gamak Elektrik Motorları fabrikalarında profesyonel yöneticilik olarak yalın üretim yöneticisi olarak görev yapıp bu firmalarda yalın üretim eğitimlerinin verilmesi, yalın üretim tekniklerinin uygulanması çalışmalarını gerçekleştirdim.
Vermiş olduğunuz hizmetlerden biraz detaylı bir şekilde bahsedebilir misiniz? Nasıl yola, sürece başlıyorsunuz?
Verimlilik çalışmalarında öncelikle şirket sahiplerinin ya da üst yönetimin bizden talepleri neler? Öncelikle onlarla görüşüp taleplerini alıyoruz. Daha sonra bu taleplere karşılık uygulanması gereken içerideki teknikleri onlara anlatıyoruz. Hem fikirsek bu yönde bir çalışmayla başlıyoruz. İlk yalın üretim sistemi dediğimizde yalın üretimin altında birden fazla metot var. İlk başlanacak önerdiğimiz tekniklerden birisi değer akış haritası tekniğidir. Müşteri talebinden başlayarak talep nasıl fabrikaya geliyor? Fabrikada üretime ham maddeden proseslere gelip ürün haline dönüştükten sonra müşteriye teslimine kadar olan tüm sürecin her bir aşamasında verilerle analiz ediyoruz ve burada nerelerde ürün takılıyor, nerelerde kayıpları var, darboğaz noktaları nereleri, bunları çıkarıp buradan yapılacak iyileştirme projelerine yönelik, verimliliklerine yönelik projeleri sunup yol haritasını hazırlıyoruz ve sonrasında hem fikirsek çalışmaları başlatıyoruz. Şimdi firmaların mevcuttaki çalışma şartlarında kayıpları var. Yalın üretim oradaki kayıpların ortaya çıkmasını ve onların giderilmesine yönelik çalışmaları ortaya koyuyor. Ve bunları devreye aldığımızda da firmaların üretim verimliliği artıyor, kalitesi daha da iyileşiyor, teslimat zamanları iyileşiyor, çalışanların gelişimi artıyor ve müthiş bir verimlilik başlıyor fabrikada.
Ersoy Bey, merak ediyorum, firmalar size ulaştıktan sonraki gelişim sürecini bizimle paylaşır mısınız?
Tabii ki bu konuda birçok başarı hikayesi var. Bunlardan bir tanesi firma ismi kullanmadan mesela iki fabrikada üretim yapıyorlar. Bir fabrikada yaptığımız çalışmayla üretimi %100'e çıkarıp ikinci fabrikayı tamamen kapatıp bir fabrikada üretimi gerçekleştiriyor hale geldi firma sahibi. Böyle bir başarı hikayesi var. Onun dışında farklı bir firma bu çalışmaları başladıktan sonra 3,5 senenin sonunda kişi başı üretimi %80 arttı. Müşteri memnuniyeti bir o kadar arttı. Kalite seviyesi buna bağlı olarak yükseldi gibi birçok başarı hikayesi size anlatabilirim. Ve burada önemli olan başarı bir taraftan da çalışanların gelişimi. Çalışanlar bu sürece katkı sağlayarak kendi normal üretim yaptıkları işin üzerine daha da bilgi ve tecrübelerini geliştirerek artık beyin gücünde kullanıp önerilerle, iyileştirmelerle katkı sağlıyorlar ve her noktadan iyileştirmelerle firmanın verimliliği daha da artıyor.
Ersoy Bey, sizi diğer danışmanlık firmalarından ayıran en büyük özelliğiniz sizce nedir?
Bunun güçlü yanımız olarak birkaç tane maddesi olduğunu düşünüyorum. Birincisi bu sistemi, yalın üretim sistemini en iyi uygulayan otomotiv firmalarından birinde öğrenmiş olmam. Bir diğeri 20 yılı aşkın bir süredir bu sistemi otomotivin dışında çeşitli firmalarda uygulayarak birçok deneyim kazandık. Ve bu konuda çok tecrübeliyiz.
Ersoy Bey, peki değerli izleyenlerimizin arasında sizlere ulaşmak isterlerse nasıl ulaşabilirler?
Ersoy Turel, ErsoyYalınDanışmanlık sitemizden ulaşabilirler. Oradaki iletişim bilgilerinden. YouTube kanalımdan ulaşabilirler. Sosyal ağlardan ulaşabilirler.
Aslına bakarsanız sizin söylediklerinizi A'dan Z'ye dinlediği zaman bir firma kaybetme şansı sıfıra yakın oluyor.
Yani şu ana kadar kaybedenle karşılaşmadım.
<laughs> Çok güzel Ersoy Bey. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.